Nasıl gördünse öyle anlat.
Adam uzun boyluydu.
Evet.
Ne kadar uzun?
Babaanne binası kadar uzun.
Çok büyüktü.
Evet.
Maşallah. Ne yapıyordu mesela at? At nasıldı? Hareket ediyor muydu?
Hayır, böyle durmuştu, bahçeye bakıyordu.
Bahçeye bakıyordu.
Evet.
Rengi hangi?
Hangi renkti at?
Beyazdı.
Sen dedin adamın burasında bir şey varmış. Ne vardı?
Burasında bir sürü şey vardı. Burasına takmıştı.
Neydi? Ne şekilde?
Ne gibi bir şeydi mesela?
Böyle kutuya koymuştu. Evet.
Ne renk?
Adamın elbiseleri hangi renkti?
Böyle şey damatlık giymişti.
Beyazdı.
Evet.